Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size bugün yavruya üç günde çiş eğitimi verdim. Bunun videosunu hazırladım. Ama videoya geçmeden önce size birkaç parantez açmak istiyorum. Hepinizin dikkat etmesi gereken kurallardan bahsetmek istiyorum. Bebeğinize çiş eğitimi verecekseniz ilk en önemli kural arkadaşlar, ona elverişli bir ortam hazırlayacaksınız. üç günde bunu nasıl öğretebilirsiniz? Dikkat etmeniz gereken şeyler neler? Bunlardan bahsedeceğim. Ne dedik? Elverişli ortam ve sabır gerekiyor. Birçok insan yavruyu sahipleniyor. Instagram'dan bana mesaj atıyor. İşte biz yavrumuzu aldık. Bir hafta oldu. Çişini evet pede yapıyor ama kakasını başka bir yere yapıyor. E yani insan çocukları üç buçuk yaşına kadar sırtına kadar sıçıyor arkadaşlar. Bunlar elverişli ortamı hazırlayıp doğru yaklaşıldığında inanın on beş günde bir ayda tamamen öğrenmiş oluyor. Elverişli ortam derken neyden bahsediyorum? Evinizde yavru köpek bakıyorsanız arkadaşlar, yavru köpeğiniz ilk eve geldiğinde evde yerlerde halı olmayacak. Zaten halı arkadaşlar bakteri, mikroptur, hastalıktır. Ben yıllardır evimde hiç halı kullanmıyorum mesela. Sen aşağı iner misin biraz? Sonra zaten videoda bol bol gözükeceksin. Çok seviyorum seni. Ay yerim ben seni. Sen çok yakışıklı bir prenssin. Çok yakışıklı bir prenssin. Çok tatlısın. Çok uslusun. Çabucak öğrendin çişini. Aferin benim oğluma. Sen şimdi in. Aslında en önemli kural ne biliyor musunuz? Bu son beş yılda popüler oldu. Bundan önce böyle bir şeye öğretmiyordu insanlar. Yani ben on sene önce ilk köpek baktığımda gazete kullanıyordum. Böyle bir şey yoktu. Bu önü pamuklu, arkası naylonlu pede. Şu şekilde göstereceğim size. Mesela buraya kakasını yaptığında arkadaşlar köpeğiniz, bu kakayı bir peçete yardımıyla alacaksınız. Alırken de biraz pede süreceksiniz. Örnek veriyorum, şuraya çişini yaptı, buraya çişini yaptı, buraya çişini yaptı. Bunu kaldırmayacaksınız hemen zeminden. Çünkü yavru burada çişini gördüğünde gelir üstüne çişini yapar. Bir kaka kalıntısı varsa o kokuyu alıp tekrar üzerine dışkılar. Aslında en önemli kural bu. Yani bunu yavrunuzu ilk aldığınızda, bilhassa annelere sesleniyorum buradan. Ay üzerine çişini bir kere iki kere yapmış, kaldırayım yenisini koyayım yapmayın. İlk aldığınızda en az bir on beş gün sabırlı olun. Zaten inanın bebeklerin çişi kakası çok fazla kokmuyor. Yavrunuz başka bir yere çişini mi yaptı? Bunu videoda da gösteriyorum zaten. Bunun altı naylonlu olduğu için o çişi böyle pede sürün.
Tekrar açın, yayın, kokusu üzerine geldiğinde üstüne yapacak. Yani bu pedi kalıntılı bırakırsanız, idrar ve kaka kalıntısı bırakırsanız yavrunuz bir haftada bunun üstüne yapmayı öğrenir. Ama bu demek değil ki sürekli onun üstüne yapacak. Tabii ki o yeni ortam değiştirdiği için arada bir şaşırabilir, arada bir yanlış yere yapabilir. Benim önerim yanlış yere yaptığında sert bir ses tonuyla ona kızmanız. Daha sonra en az bir saat onunla ilgilenmemeniz. Birçok YouTuber bu konuyla alakalı şöyle bir şey söylemiş, ödül verin demiş. Ben hiçbir zaman ödülle öğretmeyi sevmiyorum. Tabii ki yavrunuza ödül vereceksiniz ama başka konularda ödüllendirebilirsiniz. Uslu durdu ödül verebilirsiniz. Sevdiğiniz bir şey yaptı ödül verebilirsiniz. Benim önerim yavru doğru yere çişini kakasını yaptığında onu sevmeniz. Ay benim bir tanem, aferin sana, doğru yere mi çişini yaptın? Çünkü arkadaşlar ödül ile değil sevgiyle öğretmeniz gerekiyor. Sevgiyle öğrenildiğinde uzun vadeli oluyor ama ödülle öğrendiğinde doğru olmuyor. Bilmiyorum, benim düşüncem bu şekilde. Şimdi şöyle söyleyeyim. Anne baba çalışıyor. Çocuk okula gidiyor. Durumlarında evet çit sağlıklı bir durum. Ama zaten evdeyiz. Bana onu iki metre çitin içine koymak biraz soğuk geliyor. Yavruyu aldığınızda halılarınızı kaldırın. Yavrunun yaşadığı alanda. Mesela benim mutfağımla salonum aynı. Ama ben yavrunun mutfağa girmesine izin vermiyorum. Sürekli mutfağa girdiğinde hayır diyorum, çıkıyor. İnanın bir kere iki kere yavruya sert bir şekilde hayır dediğinizde onlar öğreniyor, yapmıyor. Yavru bakarken doğru eğitim için hayır önemli arkadaşlar. Yüksek sesle hayır. En kötüsü elinize bir şey alıp hayır sana dedim dediğinde korkuyorlar. Bakın. Gel bir tane. Aslında tabii ki herkesin hayvana bakış açısıyla da alakalı bir şey. Tabii demiyorum çit yanlıştır ya da demiyorum bir balkonda bakıyordur yanlıştır. Ama bence ona bizim yaşadığımız alanda bunu öğretmek bana daha mantıklı geliyor. İlk zamanlar eve bol bol böyle pet yayarak bu işin üstesinden çok kolay gelebiliyorsunuz arkadaşlar.
İsterseniz videoya geçelim.
Şimdi bakın ben salonda öğreteceğim bunu. Aslında çiş eğitimi vermedim gerçekten. Sıfırdan çiş eğitimi vereceğim ona. Şuraya bu koca salona bir tane pet koydum. Normalde şu ana kadar kafasına göre yapıyordu her yere çişini. Değil mi? Minnak toş. Hayır. Hayır, üstüme atlamamalısın.
Hayır, böyle yanlış yere yaptığımda kızacaksınız, sevmeyeceksiniz. Sevmiyorum seni. Beyefendimiz gelmiş. Böyle balkona, açık havada bir yere sıçmış. Çabuk içeri gir. Çabuk içeri gir. İçeri gir diyorum, çabuk.
Şimdi o dışkıyı oradan alıyoruz bakın. Pek güzel sıcacık. Alırken de temizliyoruz yüzeyi. Sonra sileriz orayı. O dışkıyı oradan alıyorsunuz. İçeri gir, çabuk içeri gir, çabuk. Hayır buradan, çabuk. Neden çişini buraya yapmadın? Hı? Neden buraya yapmadın? Çok ayıp, çok ayıp. Bana bak, küçük götlü. Neden buraya? Bu çiş bak, bana gel, çekil ayağımın altından. Ayağımın altından çekil. Gel buraya, bu çiş buraya yapılmayacak. Bu çiş buraya yapılacak. Tamam, çekil şimdi ayağımın altından, çekil. Bakın ya buraya yaptığında bu pedi alıyorsunuz. Zaten bunun ön tarafı pamuklu. Bunu böyle bu tarafa bununla siliyorsunuz çişi. Sonra tekrar yayıyorsunuz. Zaten bu kokuyu aldığında bir daha buraya yapacak. Şimdi ben hiç değiştirmiyorum. Bir sonraki videoda göreceksiniz. İlla bunun üstüne yapacak. Çiş eğitimimiz çok iyi gidiyor. Şaşırmıyor maşallah. Kemik verdik ona. Öğlen kemiğini yiyecek hadi. Aferin benim bebeğime. Aferin benim bebeğime. Şimdi bunlar genelde çişini ve kakasını farklı yere yapar. Sabah bu arada çok güzel bir şekilde çişini doğru yere yaptı. Bunu böyle biraz pis bırakabilirsiniz arkadaşlar. Bu kokmuyor çok fazla zaten. Yani siz sürekli değiş- değiştirdiğiniz için. Hayır. Kakayı buraya yapacaksın. İki tane pet kullanacağım. Çişi oraya, kakayı buraya yapacak inşallah. Hayır, mutfağa girmiyorsun.
Onun için şey yapmıştım.